Cuma gününde dualarımızın kabul olması dileğiyle. Yüce Rabbimiz, bizleri affeyle, günahlarımızı bağışla, kalplerimizi nurunla doldur, imanımızı güçlendir, bedenimize sağlık, ruhumuza huzur ver, sevdiklerimizi koru, dertlilere deva, hastalara şifa ver. Ülkemize ve tüm İslam alemine barış ve huzur nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle, bizleri doğru yoldan ayırma. Amin. Kanalımıza destek olmak için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Berduş T V. İslam dininde oruç tutulan kutsal bir aydır. Bu ay boyunca Müslümanlar, şafak sökmeden gün batımına kadar yemek yemekten, su içmekten ve diğer bazı fiziksel ihtiyaçlardan uzak dururlar. Ramazan, aynı zamanda Kur'an'ın indirilmeye başlandığı aydır ve bu nedenle Müslümanlar için büyük bir öneme sahiptir. Bu mübarek Ramazan ayında tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları ve yaptığımız duaları kabul eyle. Bizleri affeyle, günahlarımızı bağışla, kalplerimizi nurunla doldur, imanımızı güçlendir, bedenimize sağlık, ruhumuza huzur ver, sevdiklerimizi koru, dertlilere deva, hastalara şifa ver, ülkemize ve tüm İslam alemine barış ve huzur nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle, bizleri doğru yoldan ayırma. Amin.